Verdiniz. İktidarın nimeti beldemize, ilçemize gelsin diye oy verdiniz. Akabinde belediyeye de oy vererek bu hizmetlerin daha iyi olması için de çaba sarf ettiniz. Buna saygıyla karşılıyorum. Ama bu son 10 yıldır AKP iktidarından umduğunuzu buldunuz mu? Buldunuzsa bir mesele yok. Ama görünen o ki Türkiye ateş çemberinden geçiyor. 2014 yılı da seçim yılıdır. Malumunuz 30 Mart 2014 mahalli idareler seçimidir. Mahalli idareler seçimi ilçemize, beldemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Belediye başkanımıza da nasip olsun diyoruz. İnşallah sizlerin desteğiyle Afşin Belediyesi'ne belediye başkan adayımız Adem Yıldız'ı oturmaya hep birlikte gayret sarf ediyoruz. Söz veriyor musunuz?